iki bin on üç e, Audi A üç aracımız müşterimiz Yozgat'tan geldi. Gizli özellik kodlamaları gerçekleştirdik aracımızda. E, arkada gördüğünüz sinyal tersleyici, ön tarafta sinyallerle sislerin çapraz yanması. Bunun gibi özelliklerimiz aracımızda aktif hale geldi. Aracımızın içerisinde kadran selamlama aktif olarak geldi. Logomuz geldi araçta. Geri vites aldığımızda sağ aynanın aşağı doğru inmesi gelen özelliklerimizin içerisinde. Ee, göstergede yağ sıcaklığımız geldi. Şöyle dörtlüleri kapatmamız gerekecek. Selektörsüz çakar geldi. Yani şu haliyle daha iyi görebileceksiniz. Bunun haricinde Amerikan Park özelliğimiz geldi aracımızda. Modülsüz Amerikan Park'ı aktif hale getirdik. Kilit korna geri bildirimimiz geldi. Açmada ve kapatmada çift kornayla bildirim geldi. Ee, alarm özelliğimiz geldi. Bununla birlikte saymadığımız birkaç özelliğimiz daha. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanmasıyla Kayseri İllem'deyiz. Ankara merkezli Konya, Şanlıurfa ve birçok ilde ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.